Bizim neydi şeye gel. Neydi onun adı? Her zaman atladığımız yere gel abi.
Gasa gel gasa.
Oradan doğru bir araba bulalım. Ha?
Tamam sen oraya atla, araba bul. Arkadaşlar bu arada geldik. Selo da Discord'da. Arkadaşlar şimdi gaz. Gördüğünüz gibi harita edebildim arkadaşlar. Gaz bölgesinde arkadaşlar çok güzel bir benzinlik, restoran karışımı. Çok güzel bir taktik var. Hemen indim ben. Selo sen neredesin?
Ben de arabayı alıyorum hocam, Smart arabayı.
Selo'nun inşallah sesi geliyordur, bilmiyorum. Arabayı alıyorum diyor.
İşte ağzına.
Ha, bir silah al yeter. Şöyle.
İpi aldım.
Hadi abi bir silah.
Nereye geleyim hocam?
Gaz diye bir yer var ya haritanın üstünde karlı bölgelerde. Uaz var, istiyorsan seni gelip alayım. Uaz var, alayım mı?
Esat gasa geliyorum hocam.
Hı.
Araba buldum ben, geliyorum.
Tamam. Şu yeter arkadaşlar, pompalı. Arkadaşlar şimdi tamam abi.
Ben gasa geliyorum.
Arkadaşlar şimdi sıra sen de gel. Sen de bunu öğren. Gel Selo. Hadi Selo ya.
Garajdaki direkt ipi alıp geldim abi.
Arkadaşlar şöyle yapacağım, sesim falan görmezse diye.
Geldim hocam. Ben gastayım.
Ben sıkıyorum. Ha tamam. Gel abi. Bak şimdi. Arkadaşlar bu Selo gördüğünüz gibi. Gel Selo, beni takip et. Oo. Arkadaşlar bu arada Livik'te bu pompalı oynayın, çok güzel. Beni koy. Adam var lan. Ha, bot sandım.
M on dört oynayın ama. M bin on dört en iyi iş.
Bot sandım ha. Arkadaşlar Selo bak şimdi buraya böyle çıkıyorsun abi. Arkadaşlar siz de Allah. Ya Selo bir dur. Ha bak buraya böyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Hop buradan buraya. Arkadaşlar bakın istiyorsanız burada yatın. Burada böyle adam geldi ya. Burada böyle indirin. Buradan zor mu oluyor arkadaşlar?
Abi dur bir canlandırma yapalım. Bir saniye geç sen ama
Hop hadi bakayım. Arkadaşlar buraya geldik gördüğünüz gibi. Buradan da böyle. Buradaki benzinlik daha iyi ha. Mükemmel bir at. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geçelim diğer taktiğimize. Arkadaşlar sıradaki yerimiz. Arkadaşlar biliyorum hep köşe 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 yerlerden oluyor ama arkadaşlar yavaş yavaş ya ilk başta haritanın köşelerinden. Evet yani arkadaşlar e, şimdi dur haritada da göstereyim. Bir dakika, işareti Halls diye birisi bir yer arkadaşlar. Hop bir dakika lan var ya.
Buradaki kapıdan Çıkma taktiği daha kolay lan. Kapıya gerek yok.
Ya bir dur Selo ya. Arkadaşlar buradan buraya. Buradan da arkadaşlar yukarıya çıkılıyordu da. Şimdi biz alanı öleceğiz herhalde. Lan. Dur dur ha dur. Arkadaşlar. Bir dakika lan. Şu kapıyı tekrar dışarı açıyoruz. Şöyle hop. Arkadaşlar şuradan buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan buraya çıkıyordunuz normalde ya. Niye çıkılmıyor arkadaşlar bunu? Ya burada da pusulur da yukarısı daha iyi. Aa bak arkadaşlar gördüğünüz gibi en sondan çıktı yukarıya. Böyle arkadaşlar buradan arkadaşlarınızı arkadaşlarınızı diyorum ya, rakiplerinizi trolleyebilirsiniz. Selo neredesin? La Selo neredesin? Selo? Nerede? Ha dur. Gel gel. Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar geçelim sıradaki taktiğimize. Arkadaşlar sıradaki taktiğimiz yeni bir oda kurduk. Ee, bugün vallahi oda kartı günü herhalde arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar buradan buraya böyle atlayabilirsiniz. Veya da arkadaşlar şurada karşıya atlayabilirsiniz. Burada misten temizlenene kadar durursunuz. Ya villa çatı gibi. Sonra arkadaşlar temizlenince aşağı inip lootunuzu yaparsınız arkadaşlar. Sonra da gidersiniz. Gidersiniz. Arkadaşlar şimdi bir dakika şuradan bir, bir silah alayım. Hop. Ee, hocam arkadaşlar e, power plant diyeyim ben sana. Bak şimdi arkadaşlar buradan buraya, bunu çoğu kişi biliyordur. Buradan buraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela adam bu binadan bir baygın yaptı ya. Buradan hemen rushlarken arkadaşlar böyle vurabiliyorsunuz. Şöyle. Şunların üstüne çıkılabiliyor mu onu daha keşfetmedik arkadaşlar ama buradan hop şuraya şöyle atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, Royal Pass çekilişi var. Yorumlara I D'nizi yazın. Bana da Instagram hesabınızı yazın arkadaşlar yorumlara. Çekiliş yapacağım. İlk Royal Pass çekilişim nasıl olacak arkadaşlar? Ee, unutmayın. Şimdi arkadaşlar geçelim sıradaki taktik. Arkadaşlar Red Zone Challenge. Hadi bakayım.
Ölürsen vallahi evini alırım ha.
Sen Red Zone'da mısın?
Yok ki anasını satayım.
Benim burada var. Ben Red Zone içindeyim. Oo abi. Oy. Sen o videolarını izle. Arkadaşlar gördünüz. dört beş tane yoluma düştü ha. Neyse. Düşmedi en azından. Arkadaşlar sıradaki taktiğimiz Hot Spring'e gidiyoruz. Alanı bazen buraya verebiliyor ya da buralar kalabalık olabiliyor arkadaşlar. Buraya Allah ya. Selo Hot Spring'e gel. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bir adet U A Z'ınız lazım. Bu arada pingi beğenenler videoyu beğendi bile dört yüz yirmi bir. Ben beğendim Selo. Arkadaşlar Hot Spring'in buradaki çay muhabbeti, kahve muhabbeti var ya arkadaşlar. Oraya geliyorsunuz arkaya.
Şöyle arkadaşlar U A Z'ı yerleştiriyorsunuz. Bir dakika hocam. Şöyle Allah, böyle değil. Arkadaşlar bu arada U A Z lazım. Ee, ya
Var, var bende, getirdim ha.
bende U A Z var. Bende üstü telle kapalı. Arkadaşlar şuraya U A Z'ın önünde azıcık boşluk bırakıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şöyle duvara çıkıyorsunuz. Sonra arkadaşlar U A Z'ın üstüne atlıyorsunuz. Sonra da buradan da restoranın üstüne çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar burayı temizleyen kişi en sonunda arkadaşlar buradan çıkmaya çalışacak. Buradan da geçiyor net olarak. Şuraya doğru gidiyor arkadaşlar. Şöyle vurursunuz. Ee, böylelikle bu taktiğimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ya taktik videomuzun değil ya. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Şimdi geçelim sıradaki. Arkadaşlar bu ne? Akrep X D A V M sekiz X. Ben beğendim.
Sen neredesin oğlum?
Drop'tayım. <laughs>
Ne?
Drop'tayım.
Drop nerede lan?
Arkadaşlar şimdi geçelim diğer taktiğimize. Arkadaşlar sıradaki taktiğimiz Lumber Yard diye bir, bir yer arkadaşlar. Şu haritanın şuradaki ee, nedir onun adı? Evlerinde arkadaşlar. Sen sen atla bir tane şey bul. Nedir onun adı? Araba bul abi. Arkadaşlar
Uygun mesafede atlıyorum.
tamam. Arkadaşlar ee, hemen bu taktiği göstereceğim. Burada iki tane taktik var ama Selo bize U A Z lazım. Arkadaşlar Selo U A Z bulsun. Ondan önce bir taktik daha var. Onu hemen göstereceğim.
Döneyim abi ben, orada Uaz var mıdır ki?
Ya sen kafana göre U A Z bul işte. Arkadaşlar hemen şöyle.
Siteyine gidiyorum. Siteyine anasını satayım, gidelim geri dönüyor.
Arkadaşlar ee, şu yolun karşısı şu haritadan da görebileceğiniz. Aa, U A Z var burada. Tamam. Arkadaşlar burada bir tane de garaj var. Ya araba falan arıyorsanız buraya gelebilirsiniz. O ne lan? İçeride Toros mu var? Aa, burada da U A Z var. Burada iki tane U A Z var. Gel sen kafana göre takıl. Allah. Bu ne ya? Facebook'tan bir şeyler gelip duruyor. Ha arkadaşlar ee, bir dakika ya, ben şuradan bir silah bir şey bulayım. Ha tamam. Şunları yeter arkadaşlar. Arkadaşlar ee, üç katlı var ya, üç katlının çatısına çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Çok iyi falan alayım. Hop tamam. Arkadaşlar buraya çıkıyorsunuz. Ee, bir dakika lan. Şunu alayım. Heh. Arkadaşlar buranın isterseniz, buranın çok fazla taktiği var. Buranın isterseniz mesela dört Allah One Man Squad bağlandınız ya arkadaşlar. Oradaki yerin üstüne çıkın arkadaşlar istiyorsanız. Dur. Önce buradakini göstereyim arkadaşlar. Buradan adamlar şurada pusuyorsa arkadaşlar. Buradan ya buradaki demirden arkadaşlar. Şuradaki demire bir dakika şöyle çıkalım. Buradaki demirden buraya arkadaşlar. Buradan da buraya gidiliyor mu? Aynen gidiliyor. Şöyle Arkadaşlar böyle gidebilirsiniz. Adam büyük ihtimalle burayı tutacak olacak. Ya da şuraya. Orayı tutuyorsa zaten oradan girersiniz arkadaşlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim benzinim bitti.
Arkadaşlar ee, şimdi şuradaki e, çatıyı göstereyim arkadaşlar. Burada iki üç tane taktik var. Ha, bir dakika ya. Şunu ben sizde deneyeceğim. Yok, olmuyor. Tamam. Buna boş verin arkadaşlar. Böyle bir şey görmediniz. Arkadaşlar mesela dört ve bir bağlandınız ya rank kasmak için. Arkadaşlar dört kişi rush atıyorsa arkadaşlar burada durun. Şöyle bekleyin arkadaşlar. Gelenleri şöyle şöyle vurun.
Lan yavşak.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ee, şuradan mesela Selo ile canlandırma.
Düştüm geri zekalı.
Selo gel bakayım. Üç katlıya. Ay, Selo adam gibi gel.
Lan neredesin? Adamın sesi geliyor, kendisi yok.
<laughs> Oğlum adam gibi gel.
Burada da yok.
<laughs> Yukarıda. Selo oraya yat be. Arkadaşlar Selo'nun çıktığı yere de var arkadaşlar. Selo'nun çıktığı yer. Selo yat oraya be. Arkadaşlar çok güzel bir yer.
Ayağıma
<laughs>
Ulan ya diyorum ben de.
Oy, ikinci statüsü geldi. Neyse arkadaşlar buradaki taktik bu kadardı. Arkadaşlar buradan geldiğinde de buraya da istiyorsanız pusabilirsiniz. Adam şuradan gelirse şöyle pat diye vurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geçelim diğer taktik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk alanı buraya verdim. Yani arkadaşlar burayı lootlayan ve öbür tarafı lootlayan kişiler Anselo arkamda gelmiş. Kişilerle arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Nedir onun da? Söyle seni <laughs> izliyordum yanlışlıkla. Arkadaşlar onlara pusu kurabiliyorsunuz araçlarını falan alırken arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane daha taktiğimiz var. Söyle sen bunu bilirsin belki. Arkadaşlar şimdi Selo kapıyı dışa doğru aç.
Bir saniye.
Söyle ezeceğim yanlışlıkla seni. Hı. Arkadaşlar e, şunu şöyle yapıyoruz. Selo sen arkadaşlar bu takım arkadaşı olur.
Daha çok canavar kamyondan kolay oluyor.
Yani ya arkadaşlar senin dediğin gibi takımlı olması gerek. Şuradan boğazın üstüne çıkalım. Dur ya. Puh. Dur bir dakika, tek kişilik. Arkadaşlar sizin için deniyorum. Allah ya. Üf. Bu ne? Dur. Ha tamam. Arkadaşlar duvarın kenarına şey yaptığınızda bak mesela Selo.
Ha çıktım.
Allah. Çık mı Selo? Çıkılmıyor mu?
Lan nereye atlayacağız?
Yok. Arkadaşlar çıkılmıyormuş. İyiyim, takım arkadaşın lazım illa. Ya da mesela bizim oda kartında böyle bir şey yapmazsınız da. Selo gel. Şimdi beni kapın gel gel kapının hizasına götür beni.
Abi oradan çık.
Sür arabaya. Sür sür. Oğlum arabayı sür. Alo. Sesim gelmiyor. Ha.
Kapının şey şu yukarı tarafında kapıya dayayalım. Burada nasıl zıplayayım? Alo. Aşağıdaki. Heh. Ar hop bir dakika. Arkadaşlar buradan buraya. Buradan da buraya arkadaşlar. Garajda mesela şurada araba yok diyelim ki. Buraya gelen takımlar şuraya atlarsınız arkadaşlar. Taramalı bir silahla adam geldiğinde pat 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 vurursunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçelim diğer taktiğimize. Arkadaşlar sıradaki taktiğimiz bu tip evler arkadaşlar. İki katlı şöyle mini kulübesi olan arkadaşlar. Kapısı açık olan nerede var arkadaşlar? Şurada var. Ee, başka nerede? Şurada var. Ya arkadaşlar buralarda bulabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi diyelim ki Selo gel canlandırma yapalım. Gel yanıma bir. Gel buradayım. Bu evdeyim. Oğlum alan dışını yık. Şimdi Selo sen şey gibi yap, tamam mı? Üst katta ee, gel Selo. Arkadaşlar Selo bir gelsin. Gel gel. Geldin mi? Neredesin lan? Ya oğlum sen şeye gel. Üst kata gel. Selo nerede ya? Selo? Abi sen yoksun bende. Yanımda mısın şu anda? Sen şu anda... Oğlum Allah aşkına. <laughs> Arkadaşlar. Allah aşkına neredesin? Gel. Ortada zıplıyorum. O evlere mi girdin? Gel. Oğlum Allah aşkına o ev, o eve niye giriyorsun? <laughs> Ya abi çıldırmalık olay. Arkadaşlar şimdi benim elimde taramalı diye düşün, tamam mı? Selo gel. Bu eve gel bu. Piş. Gel. Gel bu eve. Of. Şu kapıyı bir kıralım. üç A V M'de kırıldı. Sen şimdi gel. Sen şuradan şöyle kesermiş gibi yap, tamam mı? Merdiveni. Tamam mı? Oradan değil, oradan değil. Gel gel. Buraya gel. Oğlum şuradan. Gel buradan yap. Buradan böyle hani biz duvar yalıyoruz ya. Öyle yap. Şimdi arkadaşlar. Allah inşallah alan ölmeyiz ha. Bir dakika. Hızlı yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar buradaki demire çıkıyorsunuz. Arkadaşlar buradan buraya. Arkadaşlar şunu adam çakmadan şuraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yani öldürüyorsunuz arkadaşlar. Sen neredesin? Oğlum orada dur. Sen şimdi sen şey yapacaktın. Şöyle sırayı vuralım. Ne oldu oğlum? Zaten gerçekten taktik almış. Arkadaşlar e, dur. Selo arkadaşlar normalde şöyle yapacaktı. Şöyle yapacaktı arkadaşlar. Veya da arkadaşlar o kulübenin oradan şuradaki çıkıntılardan arkadaşlar arkasından dolanıp onu trolleyebilirsiniz. Tavalayabilirsiniz. Orak artık ne varsa arkadaşlar. Yumruk falan da vurabilirsiniz arkadaşlar. Yani trolleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geçelim diğer taktiğe. Arkadaşlar şeyi göstermeden önce nedir onu pusu yerini göstermeden önce arkadaşlar buradaki şu yuvarlak delik var ya arkadaşlar, oraya adamları sıkıştırıp trollememi istiyorsanız arkadaşlar Bu videoya güzel bir like e, atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada hemen yeni taktiğimize geçelim. Arkadaşlar bu arada e, nedir onun adı? Royal Pass çekilişini unutmayın arkadaşlar. E, yani Royal Pass çekilişi var. Evet lan. Geçtik. Bir dakika hemen kağıda not almıştım mı?
Nereye gidiyoruz?
Bir dakika ya. Bir dakika söyle. Ha tamam. Bir dakika ya. Ha.
Sırayla mı?
Yok sen gene araba bul. Arka ha. Buldum. Uçak rotası üstünden geçiyormuş ya. Arkadaşlar şuradaki kırık dökük evler var ya arkadaşlar. Sen, sen de duy. Kırık dökük evler arkadaşlar. Eee dur ya. Ha. Arkadaşlar kırık dökük evler ha nerede? Ha bak şurada mesela. Arkadaşlar burada kırık dökük evler var.
Daha araba çıkmadı.
Eee kırık dökük evlerde arkadaşlar. Dur hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada sadece burada kırık evler yok. Şu haritanın üst taraflarında da var diye biliyordum arkadaşlar. Ya bilmiyorum, siz kırık ev bulursanız arkadaşlar bu taktiği uygularsınız. Arkadaşlar bu arada ee, nedir onun adı? Hemen şey yapacağız. E, Royal Pass'in yerine açıklayacağız. E, ya ben Instagram hesaplarınızı ve I D yorumlarını yorumaya I D'nizi yazmayı unutmayın da oraya niye çıkmadı? Arkadaşlar buradan kapıya çıkıyorsunuz. Buradan da buraya. Buradan da arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz da bir dakika ya. Arkadaşlar burada kıyafetiniz uygun olması gerek. Uygun olursa arkadaşlar böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Royal Pass çekilişini unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabınız yoksa bile çok kolay bir şekilde açabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bunun Erangel versiyonu da gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.